Evet arkadaşlar, bugün de polen tuzaklarımızı açacağız. Çekmeceleri takacağız. Biraz polen almamız gerekiyor. Birinci büyük çekmecemiz bu. Hem çekim hem iş yapmak tek elle zor olacak ama olduğu kadar idare edeceğiz. Şöyle oturttuk. Bunu alıyoruz, bunun içine yerleştirdik. Böylece yerine yerleşti. Şimdi işlem önünde. Bakalım, benim kovanlar bu şekilde. İki tane giriş var. Üstten girince kendileri için polenler. Şunu şu şekil kaldırırsak giriş alttan vereceğiz. Bu şekil oldu mu arılar alttan girecek. Tuzaktan geçerken polenleri bana bırakacaklar. Bu da bas, basit bir işlem. Herkese hayırlı işler.